Elif ve arkadaşları Can, Zeynep ve Baran Mavi Elma Kulübü adını verdikleri gruplarında sağlıklı yaşam temalı projelerini büyük bir heyecanla planlamaya başladılar. İlk olarak, sağlıklı beslenmenin önemini vurgulamak için bir sunum hazırlamaya karar verdiler. Elif, vitaminlerin ve minerallerin vücudumuz için ne kadar gerekli olduğunu anlatan bir poster yapmayı önerdi. Can, günlük egzersiz yapmanın faydalarını araştırmayı üstlendi. Zeynep, sağlıklı atıştırmalık tarifleri bulmak için internetten ilginç tarifler toplamaya başladı. Baran ise tüm bilgileri bir araya getirerek etkileyici bir sunum hazırlama görevini üstlendi. Hep birlikte çalışarak sınıfa ilham verecek bir etkinlik düzenlemeyi hedeflediler. Böylece sağlıklı yaşam haftası boyunca hem eğlendiler hem de sağlıklı yaşamın önemini daha iyi anladılar. Elif, defterine yazdığı beden, zihin, kalp dengesi kavramını açıklamaya başladı. Sağlıklı yaşamak sadece fiziksel sağlıkla sınırlı değil, dedi. Bedenimizi iyi besleyip, düzenli egzersiz yaparak fiziksel sağlığımızı korumalıyız. Evet, ama zihin sağlığımız da önemli. Stres yönetimi, yeterince uyku almak ve zihnimizi geliştiren aktiviteler yapmak zihin sağlığımızı destekler. Elif konuşmasına devam ederken, kalp dengesi ise duygusal ve sosyal sağlığımızı içeriyor. Mutlu olmak, sevdiklerimizle vakit geçirmek, anlamlı ilişkiler kurmak ve duygularımızı ifade etmek bu dengeyi sağlar, diye ekledi. Baran ve diğerleri Elif'in söylediklerini dikkatle dinlediler ve konu hakkında daha fazla düşünmeye başladılar. Elif'in açıklaması, sağlıklı yaşamın çok yönlü bir yaklaşım gerektirdiğini anlamalarına yardımcı oldu. Elif, defterine yazdığı beden, zihin, kalp dengesi kavramını açıklamaya başladı. Sağlıklı yaşamak sadece fiziksel sağlıkla sınırlı değil, dedi. Bedenimizi iyi besleyip, düzenli egzersiz yaparak fiziksel sağlığımızı korumalıyız. Evet, ama zihin sağlığımız da önemli. Stres yönetimi, yeterince uyku almak ve zihnimizi geliştiren aktiviteler yapmak zihin sağlığımızı destekler. Elif konuşmasına devam ederken, kalp dengesi ise duygusal ve sosyal sağlığımızı içeriyor. Mutlu olmak, sevdiklerimizle vakit geçirmek, anlamlı ilişkiler kurmak ve duygularımızı ifade etmek bu dengeyi sağlar, diye ekledi. Baran ve diğerleri Elif'in söylediklerini dikkatle dinlediler ve konu hakkında daha fazla düşünmeye başladılar. Elif'in açıklaması, sağlıklı yaşamın çok yönlü bir yaklaşım gerektirdiğini anlamalarına yardımcı oldu. Akşam olduğunda herkes bir araya geldi ve gün boyunca öğrendiklerini paylaştı. Can, annesinin tavsiyesini arkadaşlarına anlattı. Renkli tabaklar hazırlamak sadece sağlığımız için değil, aynı zamanda ruh halimizi de iyileştiriyor, dedi. Zeynep de koşmanın ve günlük egzersizin öneminden bahsetti. Sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da daha iyi hissediyorum, diye ekledi.
Baran ise hijyenin önemini vurguladı ve temizlik sadece dış görünüşümüz için değil, sağlığımız için de çok önemli, dedi. Herkes birbirinden yeni şeyler öğrenmiş ve bu bilgileri günlük yaşamlarına nasıl entegre edebileceklerini düşünüyordu. Böylece sağlıklı ve bilinçli bir yaşamın temellerini atmış oldular. Bu prova, öğrencilerin iletişim becerilerini geliştirmeleri için harika bir fırsattı. Elif, heyecanını kontrol etmeyi ve dinleyicilere daha anlaşılır bir şekilde hitap etmeyi öğrenirken, Zeynep de göz temasının önemini kavradı. Can ve Baran gibi arkadaşlarının yapıcı geri bildirimleri sayesinde, herkes kendini daha iyi ifade etmenin yollarını keşfediyordu. Ses tonu, nefes kontrolü, jest ve mimikler gibi unsurların, bir konuşmanın etkisini ne kadar arttırabileceğini fark etmek, öğrencilerin özgüvenlerini arttırdı ve onları gelecekteki sunumlar için daha hazırlıklı hale getirdi. Bu tür pratikler, iletişim becerilerini geliştirmek isteyen herkes için paha biçilemezdir. Sunum sonrasında izleyicilerden alkışlar yükseldi. Mavi Elma Kulübü üyeleri birbirlerine gülümseyerek sahnenin ortasında toplandı. Ayşe Hanım, öğrencilerinin başarılı performansından gurur duyarak onlara teşekkür etti ve ekledi. Harika bir iş çıkardınız. Sağlıklı yaşam konusunda farkındalık yaratmak önemli ve sizler bunu çok eğlenceli bir şekilde başardınız. Katılımcılar sunumu izlerken hem bilgilendi hem de eğlendi. Sunum bitiminde bazı izleyiciler kulüp üyelerine yaklaşarak sorular sormaya ve kendi sağlık ipuçlarını paylaşmaya başladı. Bu etkinlik hem eğitici hem de sosyal bir ortam yaratarak katılımcılar arasında yeni dostlukların doğmasına vesile oldu. Mavi Elma Kulübü bir sonraki etkinliklerini planlamak üzere şimdiden de heyecanla kolları sıvamaya başladı. Sunumun ardından sınıfın coşkulu alkışları herkesin ne kadar başarılı bir iş çıkardığını gösteriyordu. Ayşe Hanım, öğrencilerinin bu süreçte gösterdiği özveriyi ve ekip çalışmasını takdirle karşılayarak Mavi Elma Kulübü'nün konuşma yönetimindeki başarısını övdü. Öğrencilerin net ses tonları ve güçlü göz teması dinleyiciler üzerinde büyük bir etki bırakmıştı. Zeynep, Elif'e minnettarlığını dile getirirken, Elif'in alçak gönüllü bir şekilde başarının tüm ekibe ait olduğunu vurgulaması, takım ruhunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Konuşmanın bir takım çalışması olduğu gerçeği, bu yetkinlikte bir kez daha kendini kanıtlamıştı. O gün, öğle yemeği bir değişimin başlangıcı olmuş gibiydi. Baran sunumlarının etkisini görmenin mutluluğuyla etrafına bakarken, Can'ın neşeyle elmasını havaya kaldırması, bu küçük zaferi kutlamak için yeterliydi. Mavi Elma takımı, sağlıklı yaşamın önemini vurgulayan bir sunum yapmıştı. Ve şimdi herkesin salata ve meyve suyunu tercih etmesi, bu mesajın ne kadar güçlü olduğunu kanıtlıyordu.
Elif içinden geçirdiği düşüncelerle gülümsedi. Gerçekten de değişim konuşarak başlar ve paylaşıldığında güçlenir. Sağlıklı alışkanlıklar edinmenin ilk adımı, bu farkındalığı yaratmak ve yaymaktı. Bugün bu adamın atıldığı gündü. Ayşe Hanım'ın düzenlediği etkinlikler, öğrenciler arasında olumlu bir değişim yaratmıştı. Sağlıklı yaşam konusundaki eğitimlerin yanı sıra etkili iletişim ve empati kurma becerileri de kazandırılmıştı. Elif'in eve dönerken hissettiği coşku, bu etkinliklerin ne kadar etkili olduğunu gösteriyordu. Mavi Elma Kulübü'nün okulda yarattığı bu atmosfer, öğrenciler arasında daha güçlü bağlar kurulmasına vesile olmuştu. Her sabah bahçede yapılan egzersizler sadece fiziksel sağlığı değil, aynı zamanda ruhsal iyilik halini de destekliyordu. İyi ki varsın sözleriyle ifade edilen minnettarlık ve değer verme duygusu okulun genel havasını değiştirmişti. Bu tür etkinlikler topluluk içinde pozitif bir değişim yaratma gücüne sahipti ve Ayşe Hanım'ın çabaları öğrenciler üzerine derin bir etki bırakmıştı.